Maymun çiçeği virüsü birçok Avrupa ülkesinden sonra Amerika, Kanada ve Avustralya'da da görüldü. Virüsün yayılma hızı ise endişe yarattı. Peki virüs Türkiye'de var mı, yok mu? Türkiye'de var olma iddiaları da gündemdeki yerini koruyor. Biraz bu maymun çiçeği ile ilgili bilgi verecek olursak yeni bir virüs değil. Maymun adını alması da bin dokuz yüz elli sekiz yılına kadar gidiyor. O sırada maymunlardaki bir salgın sonrası keşfedilmiş bu virüs. Ancak çoğunlukla maymunlardan insanlara geçmiyor. Daha küçük, yani sincap, fare, sıçanlar gibi hayvanlardan insanlara geçişi daha sık görülüyor. Virüsün özelliği çiçek virüsüne benzemesi. Tabii çiçek virüsü artık dünyada yok. Aşılarla yok edildi. Ona bir miktar benziyor ama onun kadar ölümcül veya tehlikeli değil. Aynı aileden geliyor. Genel olarak Orta ve Batı Afrika'da görülüyor. Başka virüslerde olduğu gibi çoğunlukla hayvandan insana geçişler oluyor. Afrika'daki virüsün iki tipi var. Bunlardan biri Orta Afrika'da Kongo civarında olanı. Bu biraz tehlikeli olan, ölüm oranı yüzde onlar civarına kadar çıkabiliyor. Batı Afrika'da Nijerya civarında olan ölüm oranı yüzde bir ya da daha altında. Genel olarak daha hafif geçen bir varyant olarak karşımıza duruyor. Peki virüs nasıl bulaşıyor? Maymun çiçeği virüsü insandan insana vücut sıvılarından geçiyor. Buna solunum yolu, ağız yoluyla çıkan sıvılar da dahil. Ama bu virüs koronavirüs gibi havada asılı kalabilen bir virüs değil. Çok yakın bir temasta olmak lazım o virüsü almak için. Yani enfekte olmuş ve semptom gösteren kişiyle fiziksel bir ilişkide olmanız lazım. Virüsün bir kuluçka evresi var. Bu kuluçka evresi yirmi bir güne kadar çıkabiliyor ama virüs kuluçka evresinde bulaşıcı olmuyor. Bu, bu virüsü koronadan ayıran çok önemli bir özellik. Virüsün bulaşması için semptomların bir miktar başlamış olması gerekiyor. Virüsün cinsel ilişki sırasında geçme olasılığı da var. Şu son vakaların biraz ona yönelik olduğu düşünülüyor. Bunun nadir nadir bir durum olduğunu söyleyen bilim insanları var. Peki semptomları neler? Bir süre sonra vücutta zaten lezyonlar, döküntüler oluşmaya başlıyor. İçi sıvıyla dolmaya başlıyor genellikle. Biraz su çiçeğine benzer ama çiçeğe daha çok benziyor. Lenf bezleri büyüyor. Bu önemli bir semptom. Virüs o lezyonların içindeki sıvılardan da geçebiliyor. Hangi noktalarda riskli olabilir? Genel halk sağlığı açısından şu anda bunun bir risk olarak görülmediği söyleniyor. Çünkü insandan insana bulaşma olasılığı çok düşük. Fakat şu anki durum biraz garip. Garip kelimesinin anlamı ise virüsün başka bulaşma yolları bulmuş olma ihtimali gözüküyor.
Bunu söyleyen bilim insanları. Biz de onların aktardıklarını aktarıyoruz. Çünkü daha önce Avrupa ve Amerika'da altı yedi kere böyle salgınlar olmuş. Şimdiye kadarki en büyük ve en yaygın olan salgın ise şu an içinde olduğumuz dönem. Tarihe bakacak olursak Amerika'da bir bölgede Afrika'da getirilen hayvanlardan bir sıçrama oluyor. O bölgede yirmi otuz kişi enfekte oluyor. Hemen hızlı bir şekilde takip edip birinci hastayı bulabilmişler. E, şu anda olan durumda örneğin İngiltere'de ilk gün dokuz vaka görülmüş. Biri Afrika'dan gelmiş, Nijerya'dan, ama o diğerlerinin o yolcuyla bir ilişkisi yok ve bunlar nereden bu virüsü kaptı belli değil. Maymun çiçeğinin tedavisi için spesifik bir tedavi yok. Doğrudan bir ilaç yok şu an ama virüse yakalananların büyük çoğunluğu hastalığı hafif geçiriyor. Hafif olanların Batı Afrika'dan geldiğini varsayıyoruz. İki aşı var bununla ilgili. Biri çiçek aşısı ama bu aşı artık kullanılmıyor. seksenli yıllarda dünyadan çiçek virüsü yok edildi aşıyla. elli yaşın üstünde olanlar çiçek aşısı oldu. Onu da aktaralım. Virüsün yeni varyantları mümkün mü? Kesinlikle mümkün. Afrika'da da çeşitli varyantlar tespit edilmiş. Covid gibi insandan insana çabucak bulaşabilecek bir hale gelemeyebilir ama örneğin cinsel ilişki sırasında bulaşma özelliği kazanmış olabilir. Açıkçası Türkiye'de böyle bir vaka görülürse endişelenecek bir durumun olmadığını söylüyor bilim insanları. Ee, yine sosyal mesafe, fiziki mesafe, e, maske kullanımına devam etmeliyiz. Ama varyantların ortaya çıkması durumunda mevcut koşullarda bulaşma olasılığı da çok yüksek değil. O yüzden bir yandan korunalım, bir yandan da kenarda bekleyelim. Hiçbir zaman bulaşmayacak diye de bir olayımız yok. Ona da ayrıca dikkat etmemiz gerekiyor. Sağlık personellerinin fazlasıyla dikkat etmesi gerekiyor. Lezyonlu hastaların hastaneye yatması durumunda sağlık çalışanlarının lezyonlara doğrudan temas etmemesi gerekiyor. Yani sizin yakınınız dahi olsa o lezyonlara temas etmeyin. Orada risk biraz daha büyük. O yüzden önlemler alınması gerekiyor. Maymun çiçeği virüsü ile ilgili bunları aktarabiliriz. Dikkat edin, sağlıklı kalın.